İnsan ne imkanla ne de imkansızlıklarla meşgul olmaya zamanı yoktur. Bunlar hep tekvin sıfatlarındandır. İnsan ise zatla meşgul olmaya gelmiş. Anladınız, anlaşılıyor mu?
Anlaşıldı.
Anladın değil mi peki? Başka? Ölünce ne kadar yaptın değil, neleri niçin yaptın ve daha kimin için ne yapacaksın sorulacak. Bir de okuyayım mı? Bak, ölünce ne kadar yaptın değil, neleri niçin yaptın ve daha kimin için ne yapacaksın sorulacak.
Ölünce ne yapacaksın diye sorulmaz ki ama.
Ee, bak şimdi.
Yapmış zaten yapacaklarını.
Şimdi sen daha bundan sonra ne yapacaktın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın diye o yaptığı hayatın virgülle devam ediyor ya.
Anladım. Tamam, şimdi anladım. Bu kadar yapmanı yaptın yani.
Yani bir insan bir çığır açar, ölse kıyamete kadar o çığırla yaşar, iyi veya kötü.